Hoş geldiniz. Merhaba sevgili yay burcu dostlarım. Şu an enerjili bir kahve falı, ardına da tarot yorumu yapacağız. Bakalım neleriniz var. Hazırsanız başlayalım. Üst tepede küçücük bir görüntü. Sanki bir hediye alacak gibisiniz. Ya da işte sıkı sıkıya tutunduğunuz bir şeyler var. O bağlandığınız şeyler sizi yanıltmayacak olabilir. Çünkü elinizde olan bir şey ve sarıldığınız bir şey. Ben hediye olarak yorumladım ama dediğim gibi sıkı sıkıya tutunduğunuz, bağlandığınız her neyse onlara halen bağlılık göstermen, sadakatle bağlılık göstermen söz konusu. Yani inançların olur. Başka doğrultuda başka hareketlerde bulunuyorsundur, onlar olur. Yine devam edeceğiniz bir zaman. Bir kaplumbağa çıkmış ama bu kaplumbağanın boynu çok uzun bir yere gidiyor. Görebiliyor musunuz şurada? Hatta siz bir kaplumbağa gibi çıkmışsınız desek yeridir. Yani yer değiştirme hareketinde sık sık bulunuyor olabilirsin. Yani durağan bir yapın yok. Yani tek bir yerde sabit olarak çıkmadınız. Birçok yere gidiyor geliyor olarak çıktınız. Yani işte belki iş dolayısıyla, belki başka sebepler dolayısıyla çok gezdiğiniz bir zaman gibi. Şimdi bir konudan çok etkilenmen ve o etkilendiğin konuyu halen bırakamama halim var. İşte daha öncesinde güvenilmeyen şeyler yaşanmış olabilir. Durumlar ya da geçmişinde bir takım sıkıntılar var olabilir. Senin için hani belirsiz bir zaman var tepende. Belirsiz bir zaman geçmiş gibi. Uzun bir zaman da olabilir bu belirsizlikten çok. Ama işte neyin? Yani şöyle söyleyeyim. Hakkında soru sormuş olduğunuz konu hangisiyse soru işaretleri kafanızda bolca çıktı çünkü. Özellikle geçmişte çözemediğin bir şey bugünlere yansıyacak ve anlayacak, bilecek olabilirsin. Bir ayrılık olabilir, bir işten ayrılış olabilir vesaire vesaire, burasını çoğaltabiliriz. Yani belki geçmişte yaşadığın bir konuyu şu an anlayacak, bilecek olabilirsin. Belki de işte iyi ki de öyle yaşanmış dediğin bir durum var gibi. Kafanın üstünde hem kaplumbağa gibi çıkmışsınız dedik. Bakın burada çok güzel bir elma var. Yani çöpüne kadar çıkmış bir elma var. Bir ok işareti var. Altta bir ok var. Bu elmanın hemen ucuna saplanmış. Demek ki daha önce güzel şekilde başladığın ve güzel şekilde yaşadığın bir ilişki hayatın varmış da bir takım sebeplerden dolayı sanki yarım kalmış gibi. Yani istikrarlı bir gidiş seyredememiş olabilirsiniz. Ama karşı taraf dolayısıyla, ama sizden dolayı bilemeyeceğim. Çünkü elma sizin tepenizde çıktı. Barışmak istiyorsunuz, bir takım şeyleri düzeltmek istiyorsunuz. Konu sizinle alakalıysa süreci tekrardan başlatacak olabilirsiniz. Yani burada küllenen bir aşkın yeniden canlanmasından bahsedecek olursak öyle bir durum yansıtan bir görüntü var. Tabii aşksal, ilişkisel bir durum olmayabilir bu.
Böyle kalbinizde bakın endişeler, korkular var. Onlar tamamıyla aşağı doğru düştü, onları söyleyelim. Bir kararsızlığın varsa, değişken yapıda gösterdiğin, yani değişkenlik gösteren bir durumun varsa kalpte, artık duruluyor o kalp, net şekilde ne istediğini biliyor. Şimdi şuraya geleceğim. Evet, o elma sizin tepenize çıktı. İlişkisel değilse bile böyle kırgın küs olduğun hane bireyleri olur, akrabalar olur. Onlarla güzel bir sürece doğru ilerleme hareketi başlatıyorsun. Ya da işte sana gelecek olan güzel bir durum, yani barışa dair bir durumu değerlendirmeye alacak da olabilirsin. Şimdi şurada iki kişi, ortalarında böyle kabuklu bir fındık var. O fındıkları zaten böyle bir tane değil, aşağıdan yukarıya doğru toparlamış şekildeler ve son bir tanesine bakıyorlar. Bazı işlerde pürüzler varsa o pürüzlerin yok olacağını göreceğim. Fındık bereket ve bolluğun sembolü aynı zamanda. Maddi olarak bu iki kişinin yatırımı söz konusu gibi. Güzel bir maddi varlık var burada. Ya sahip olmak ona. Çalışmalarınızın karşılığını almak. Belki de bir iş haberi. Neden olmasın? Çünkü o kadar yığılmış ki görebiliyor musunuz? Aşağıdan yukarı kadar yığılmış fındıklar var. Son bir tanesiyle ilgileniyor bu iki kişi. Bir şeylerin son aşaması da olabilir. Yani belki bir iş yeri açılacak, bir şeyler yapılacak da son süreçlerini hallediyor gibisiniz. Yani bir organizasyon da olabilir. Niyetler tutuldu. Bir tanesi güzel bir akışa sahip. İç ortamı halen hareketli. Şimdi kalpte zaten hareketli bir yapınız vardı. Sürekli dönen bir yapı var. Yani tezat durumlar, değişkenlik gösteren şeyler yaşıyor olabilirsin ama burada dengeyi bulacaksın. Hem kalben bir denge hem de sosyal ortamında bir denge, dengelenme sürecin geliyor. İki tane akış çok güzel. Bu akışlar bakın süre gelen yaşantınızda mutlu bir dönemin habercisi gibi geldi. İkisi de birbiri ardına aktı. Ve hala şekillenmeye, akmaya çabalayan iki görüntü var. Çok şahane. Evet, iç ortamına bakıyorum. İki tane koyun böyle çok değişik şekilde çıkmış. Hatta biri koyun, biri fil olarak, fil yavrusu olarak çıkmış. Görebiliyor musunuz şu fil yavrusunu, şu hortumunu? Şurada. Teki koyun gibi çıkmış, teki fil yavrusu gibi çıkmış. Fil yavrusu hane bireylerinden ya da işte yakınlarınızdan birinin hamilelik haberi olabilir. Ya da kendiniz olabilir. Onun haricinde o <clears throat> fil tabii ki Sevgili dostlarım, yolculuğa işaret. Onu da söyleyelim. Koyun da yine maddi bir durumunuzla alakalı. Belki de hani bir adağınız var. Onun için buraya gelmiş olabilir. Demek ki yolculuk kararı vermek, bir şeyi halletmek, dönüşünde de mutlu olup belki adağınızı gerçekleştirme faaliyetinde bulunma haliniz var diyelim. Şimdi çok güzel şekilde bir kahve falı çıktı size. Ben beğendim. Şimdi evet, hemen diğer destemize devam edelim. Son olarak da şöyle bir eril dişil kartımızdan seçelim. Şimdi sevgili dostlarım, şöyle bir set var önünüzde gibi, yani bir blokaj, bir şeye gitmede engel çıkaran şeyler. Ama bunu kendi kendinize de yapıyor olabilirsiniz. Burada tabii çok fazla sorumluluk yüklenmek, bir şeylerin sorumluluğunu almak ve hayır demeyi bilememekten kaynaklı strese girme durumlarından bahsediyor. Ama genel gidişata şöyle bakarsam tabii ki zor zamanlar yaşamış olabilirsin, halen yaşıyor olabilirsin. Uykusuz geceler var bir kere. Duygular, düşünceler batıyor size bir kere. Ama bir mücadeleniz var. O mücadeleyi hiçbir türlü bırakmamış gibisin. Tek başınıza böyle bir mücadele, bir şeyin zorluğunu üstlenme ve burada başarılı olma haliniz var. Bunu söyleyelim. Şimdi Bir şeyleri de özellikle hayatınızda bir döngüyü de böyle sıradan buluyor olabilirsiniz. Yani bakın çok güzel bir yerde olan, böyle bahar dalları açmış gibi, dallarda çiçekler açmış gibi. Bunun ortasında olan, sepetine toplayan insan hiçbir şeyin farkında değil gibi. Bazı şeyler size mutluluk vermiyor olabilir. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Şu kartlara baktığım zaman kafada başka şeyler var. Yani sanki şey gibi, hayaller ve hayatlar denir ya. Yani sizin istediğiniz, düşündüğünüz hayat başka. Ama yaşanılan durumlar çok daha başka ve sizi memnun etmiyor diye düşündüm. Şimdi burada bunlar var. Ama şu kartımız diyor ki birazcık yani yaşayacağınız yeni bir dönem var. Ve yaşayacağınız yenilikler karşısında şaşırabilirsiniz diyor. Şaşkınlığınızı ve merakınızı gizlememeniz gerekiyor diyor. Ve iç sesinize kulak vermeniz gereken bir dönemdesiniz. Kısmetler çifter çifter bol şekilde sebepleneceğin, yararlanacağın bazı durumlar var. Yuvadaki problemler bitmiş olarak çıktı. Seni arzuluyorum, seni düşünürken tutku beni esir alıyor diye bir kart geldi. Şimdi bu evet iki kişinin yakınlaşması, tensel olarak uyumlu olma hali var. Şöyle baktığım zaman yaşanan şeylerden dolayı iki tarafta mutsuz olarak çıktı ama hani önünüzde set olarak konulan her neyse ya bu bir engel olur, bu belki karşı tarafla iletişim kuramama olur vesaire vesaire. Bunlar hep geçilecek, aşılacak diye düşündüm. Ve şöyle bir durum yansıtıyor karşı taraf. Sanki bir yere kadar mücadele etmiş, bir yerden sonra olayı akışına bırakmış gibi ama o akış bu insanlara çok şey öğretecek gibi ve bu insan tekrardan bazı şeylere cesaretlenerek adımlar atacak. Hem de büyük büyük adımlar atacak gibi. Ve orada bir elma dedik. O görüntüyü de yorumlamıştık hatırlarsanız sizin için. Küllenen bir aşksa o küllerinden yeniden doğacak bir aşktan bahsedebilirim. Sizler için yorumumu yaptım. Keyifli, mutlu, sağlıklı, neşeli kalın. Hoşça kalın.